Herkese <clears throat> yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Bugün günlerden çarşamba. Normalde benim bugün izinli günüm biliyorsunuz ki. Çarşamba günleri çalışmıyorum. Ama yarın Almanya'da yine resmi bir tatil olduğu için ee, resmi tatillerde çalışmıyorum. Onun yerine bugüne aldım. Bugün çalışmam lazım. Yarın da inşallah izinliyim, evdeyim. Cuma günü tekrar işe geleceğim tabii ki de. Olsun. Ee, bu hafta da bu şekilde oldu. Sizlere böyle ne zamandır yüzümü göstererek bir vlog açmadım. Böyle bir açayım dedim. Hazır şu an aklıma da gelmişken vlogu başlatayım dedim. Çünkü bugün yani şu an birazcık sakin. Herkese turlar verilmiş. Ee, bana tur kalmamış şu an. <laughs> Yani bir taraftan çok güzel. <laughs> Bazen güzel oluyor böyle oturup dinlenmesi. Böyle güzel telefonumda şimdi sabahki rutinimi yaptım. İşte Instagram'da, TikTok'ta falan filan dolandım ettim. Kahvemi yudumlarken. Kahvem de bitti vallahi. Az sonra bir yerden gidip kahve alayım. Acayip şu an yine canım kahve çekiyor. Ee, bakalım artık ne zaman e, şey olacak. Güzel de durdum şu an. Ne diyeceğimi şaşırdım. Ee, bugün eve gidince inşallah yine güzel bir yemek yapacağız sizlerle birlikte. Böyle yemek yapacağım zaman vlog başlatmayı seviyorum. Çünkü mesela dün vlog çekmedim. Çünkü bir gün öncesinden yemeğim vardı evde. O zaman böyle sizlere ne çekeceğimi de bilmiyorum. Çünkü çalışırken zaten e, gün boyu çekemiyorum bir şey. Ama bugün dün akşamdan hatta tavuk göğsünü çıkarttım. Böyle tavuk göğsüyle ne yapsam ne etsem diye düşünürken uzun zamandır tavuk şiş yapmadığım aklıma geldi. Canım acayip tavuk şiş çekti. Akşama kadar tabii ki fikrim değişmezse orası da ayrı bir konu. Şişlerim yok evde. Unutmazsam az sonra ya da akşamüstü bir yerden bir şiş alacağım. Hatta bugün bir iki bir şey daha alayım ki yarın çünkü kapalı her yer. Ee, hiçbir yerine tamam evde bir sürü şey var yine her türlü insan karnını doyurur ama bir iki böyle canım çektiği bir şeyler vardı, onları al alasım var. Ama akşama kadar vaktim var zaten, inşallah alırım. Ee, aynen işte tavuk şiş yapmayı planlıyorum. Yanına bilmiyorum belki patates atabilirim airfryer'a, onu pişirebilirim. Ondan sonracığıma bilmiyorum yani. Bakalım o tarz bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bir de belki bir çorba da yapabilirim. Havalar böyle soğukken çorba içmesi çok güzel oluyor. Ama ne tarz çorba yaparım onda da hiçbir fikrim yok. Bakacağım bakalım. Şimdi az sonra tariflere bakarım. Şöyle ne yapsam ne etsem diye. Böyle bakalım. Bu hafta bütün böyle hava kötüydü yani yağmurlu.
Şu an yağmur dindi ama az sonra yine büyük bir ihtimalle yağacak. Dün de hep böyle bütün gün aralıklı aralıklı yağdı dindi, yağdı dindi. Hafta sonuna doğru hava güzel olacakmış. Bakalım göreceğiz artık. Hafta sonu aslında benim şey çilek toplamaya gidesim var. İnşallah yani yağmur yağmazsa cumartesi veya pazar. Pazar oluyor mu? Açık oluyor herhalde. Aynen olur yani, sonuçta tarla bu. <laughs> Güzel diyorum, market değil. Ee, çilek toplayasım var. Bu sene çünkü daha yani daha çilek toplamaya gitmedim. Hani marketlerden hep alıyoruz toplanan çilekleri falan ama ee, şey kendim gidip toplamak istiyorum. İnşallah araya bir şey girmezse planım bu şekilde. Böyle bakalım. Ben şimdi birazcık daha telefonda oyalanayım. Birazcık daha şöyle bir gezineyim. İlerleyen saatlerde ya da en geç artık on iki saat sonra evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Ee, işten çıkmadan iki dakika bir bakkala falan uğramıştım. Ee, bir iki bir şeyler aldım yine oradan, tavuk reyonundan. Komple tavuk şeylerimi halledeyim diye. Aslında kıyma da alacaktım ama kıyma kalmamıştı. Bir de çok az bir şey vardı. O da hoş güzel durmuyordu. Onun için almadım. E, alışverişimizi az sonra göstereceğim sizlere. Ben şimdi en hızlı bir şekilde yemeklerimi hazırlayacağım. Çünkü yemeğin bir taraftan pişerken size de alışverişleri gösteririm. Bir taraftan da şey yaparım. E, alışverişlerimi yerleştiririm. Ben şimdi böyle tavuk göğsünü çıkartmıştım. Sizlere söylemiştim sabah. E, bunu şimdi güzelce böyle mangal, yani hoş mangal yapar yakarken biz kana şey tavuklara şey yoğurt koymayız. Ama benim bugün bunu acayip böyle yoğurtlu salçayla ondan sonra baharatlayıp da yapmak istiyorum. Şiş de aldım unutmadan. Hemen şişlere bunları dizip airfryer'ın içine atacağım. Ondan sonracığıma da bir de pilav yapacağım. Yanına pilav yapayım dedim. Aslında patates yapacaktım. Patatesle de yarın başka bir menü fikrim var. Onu yapacağım inşallah. O yüzden bugünden şey, bugün şey yapayım dedim. Bunun yanına şimdi pilav güzel gider. Hatta size az sonra tekrar o pire, aldığım pirincimin kutusunu göstereyim. Geçen göstermiştim size ama şeydi, tam net gösterememiştim sonunu kullandığım için. Şimdi hemen yine aldım. Kendime pilav yaptığım zaman onu yapmayı tercih ediyorum. Annem gil falan onu sevmiyor. Onlar geldiğinde, hoş annem öyle çok pirinç pilavı yiyen bir insan da değil. O geldiğinde de çoğunlukla şey yaparsak yemeğin yanına normal pirinç koyuyorum. Ya pirinçten yapıyorum. Böyle bakalım şimdi bunlara ne baharatı koyacağız. Birazcık salça koydum.
Daha sonracığıma şöyle bir iki yemek kaşığı e, yoğurt koydum. Şimdi tuz koyalım. Kajun baharatımız kalmamış. O zaman o kajunum vardır benim ya, bitmemiştir. Şuraya bakalım. Aynen. Çünkü bu daha doluydu yani, kajun baharatı bitmiş olamaz. Şimdi baharat olarak kajundan ilave edeceğim. Aşırı güzel yakışıyor tavuğun, tavuk yemeğine. Daha sonra çok az tuz ilave edeceğim. Çok eklemek istemiyorum. Şöyle karabiber. Birazcık da sıvı yağ koyalım. Neredeymiş sıvı yağımız? Şöyle. Aynen. Bunu şimdi güzelce bir yedirelim. Hatta kırmızı toz biberim yok mu ki? Aslında o da olması gerek. Yarın da şöyle hazır evdeyken mutfak dolapların içlerine bir gireyim bari. Ne zamandır onu da yapmadım. Baharatlarım azalmış. Tekrar üzerlerine ilave etmem gerek. Neyse şu an hiç şey arayasım yok. Azıcık daha salça koyalım. Çünkü çok yoruldum. Şu an saat yedi. Ben altı buçukta çıktım işten. Çünkü yarım saat pauza yapmıştım. Yani yarım saat mola yapmıştım. O yüzden şey şimdi işte anca yedi oldu eve gelmem etmem. Allah'tan fazla öyle alacak bir şeyim yoktu da. Her yer kalabalık sanarsınız ki şimdi böyle iki üç gün her yer kapalı gibi. Millet kudurmuş gibi alışverişte alt tarafı bir gün yani ya. Bu Almanlar gerçekten. Diyeceksiniz ki siz de gittiniz. Tamam ben gittim ama benimkisi şeylikten değil. Ay şunu mu eksik bunu mu eksik bunu alam kafasında değil. Bir iki alacaklarım vardı. Halletmiş olayım diye. Ne güzeldi. Kendimi açıklıyorum değil mi? Bu şişler çok büyük. Şöyle ben bunu yarım yarım yapacağım. Aynı şeyde yapalım eşitlikte. Bismillahirrahmanirrahim. üç. Hatta bu bayağı çok yapmış oldum tavuğu. Biber acı mıydı ki? Hiçbir fikrim yok ama inşallah biberim acı değildir. Birazcık şöyle biberle süsleyeceğim. Hatta domates de mi koysam ki? Minik minik çeri domateslerim vardı. Bence domates de güzel yakışır. Soğan da güzel gider ama şu an doğrayasım yok. <laughs> Ne güzel de diyorum. Ben bunun içine sarımsak da koyacaktım. Sarımsağımı nereye koydum ki? Şu an böyle çok hızlı yapıyorum ya.
Neyse. Şimdik. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tavuk. Bir tane biber. Tavuk. Bakın bu şekilde tabak alayım ben bir. Bu şekilde yapacağız bakalım. Evet, şimdi airfryer'ın sesi birazcık çıkacak ama kusura bakmayın. Ee, hemen şöyle aldıklarımı göstereyim. Şöyle bu Buttergemüse'den aldım iki paket. Buzlukta bulunsun dedim. Şöyle normal süt aldım. Daha sonra dilimlenmiş kaşar, iki tane şöyle salça, nektarin aldım. iki paket şöyle tereyağı aldım. Bakın bu arkadaşlar Spitzenreis Langkorn olanını kullanıyorum. Kendim olduğum zaman çok güzel gerçekten. Hem normal pirinçlere bakarak pilavlar, yani pirinçlere daha hafif oluyor. Daha sonra benim şu vazgeçilmez Lenor'un bu e, şeylerinden aldım. Ne bu? Küçük küçük şey işte, Kıyafetleri yıkarken genelde kullanıyorum. Ee, daha sonra şöyle şey, ay dur pirinç yanıyor. Evet, şöyle nektarin aldım. Onu göstermiştim galiba. Ha, şurada kalmıştık. Chips aldık. Daha sonra kahvem için şöyle vanilya aroması aldım. Ne zamandır almadıydım. Bitmişti de. Daha sonra bu sefer şöyle tavuk şnitzel aldım. Bunları ben ama şöyle bir tık daha küçük kesip normal işte şnitzel tarzında kızartırım diye düşündüm. Bir de iki kilo kanat aldım. iki kilo galiba değil mi? Aynen, iki kilo kanat aldım. Şöyle bir e, kabak çekirdeği ve normal çekirdek aldım. Aldıklarım bu kadardı. Ben şimdi bunları hemen bir kaldırayım. Yemeklerim pişerken bunları bir halledeyim. Evet, bakın yemeğim pişti. Valla neredeyse yakıyordum yakıyordum derken yanmış birazcık uçları. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Eminim tadı da <laughs> yine lezzetlidir. Şöyle salata yapmadım, turşu koydum bu sefer. Pilavım da bu şekilde. Tam demini çektirmedim ama bakın. Çok güzel, tane tane. Haydi bakalım, bana afiyet olsun.
Arkadaşlar ben vallahi karnımı doyurdum. Doyurduktan sonra ilk önce bir duşa girdim. Aslında hep yemekten önce giriyordum ama bugün eve gelir gelmez üşüdüğüm için şey yapmadım. Karnımı doyurdum. Duşumu aldım. Ondan sonra hemen bulaşıklarımı falan hallettim. Şöyle bulaşıklarımı hallettim, kaldırdım. Şimdi kendime bir çay demliyorum. Canım acayip böyle çay çekiyor. Kaç, kaç günden beri işten geldikten sonra her akşam çay demliyorum. Ee, bugün de içeyim dedim. Yarın nasıl olsa evdeyim. Yani çalışmayacağım. Yine çay demleyeyim dedim. Ne kadar çok aynı şeyi tekrarladım şu an. Fark ettim. Her neyse ben şimdi böyle birazcık keyif yapacağım. Ve dizi izleyeceğim. Ee, ne izleyeceğim derseniz Gassal'ı izleyeceğim. Ben bunun birinci sezonunu izlemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Yani bayağı böyle bir ağlamalı bir sezondu. Zaten fazla değil, kaç? altı yedi bölüm mü? Ya da bir, iki, üç ikinci şeyine on bölümlük bir diziydi. Şimdi ikinci sezonu da çıktı. Hoş bir hafta oluyor ikinci sezonu çıkalı ama benim, benim bir türlü izlemeye fırsatım olmadı. Geçen de hatta aradım. Ee, tabii dizi şeyinde, kanalında ama bulamadıydım, çıkmadıydı. Şimdi yine bakayım dedim. Çok şükür gelmiş. Ee, ikinci sezonunu inşallah izleyeceğim. Keyif yapacağım. Ondan sonra bakın ben bir de bugün çiçek de almıştım alışverişte. Ama size gösteremediydim. Ay ne kadar güzel çıkıyor şu an.
Bu birincisi. Bir de en sevdiğim çiçek şeyi Pfingstrose. Bu sadece Pfingst'te çıkıyor. Yani beşinci aylarda çıkan bir çiçek. Ad, Türkçesini bilmiyorum. Ee, şa-, şaka, şaka, şakarca mıydı? Neydi bunların adı? Şakar, şak, şakaca mıydı? Neyse siz büyük bir ihtimalle biliyorsunuz. Şakarca falandı galiba. Böyle açtığı zaman aşırı güzel oluyor. Ee, inşallah şimdi birkaç güne bunların hepsi böyle tamamen açılınca sizlere çekeceğim. O kadar güzel ki çok seviyorum bunları. Ee, baktım markette de aşırı güzel duruyordu. Bir de bayağı açılmış böyle kocamanlar. Ee, şimdi bir iki güne daha da güzel açılacak. Hemen almak istedim. Ne zamandır kendime çiçek de almamıştım. Diğer en son misafirlerim <laughs> geldiğinde bana almış olduğu çiçekler artık bayağı bir kurudular. Artık onları atmak zorunda kaldım. Ve güzel vazoma da, e, yine çiçekler alayım dedim. Ne kadar şık duruyor. Her neyse bakalım. Daha fazla uzatmayayım. Ben artık bir, e, dinlenme moduna geçeyim. Dizimi izleyeyim.